İşte avukatlar, hakimler, savcılar aynı mesleğin mensubu olarak görüyoruz ve beklentilerimizi buna göre şekillendirip hayal kırıklığı yaşıyoruz. Dünyanın hiçbir yerinde avukatlar, hakimler ve savcılar meslektaş değil. Bunu da lütfen bilelim. Bunlar apayrı meslekler, apayrı bakış açıları var. Başarılı olmak için de bu kendine ait o apayrı bakış açısını geliştirmesi gerekiyor. Yani niye biz savcılar gibi işte şöyle değiliz, niye hakimler? Böyle bir kıyasla zaten, bunu lütfen kürsüye gelin. Böyle bir kıyasla başarılı olmamızın da mutlu olmamızın da mümkünatı yok. Bazı meslekler hukukçu kimliğine sahip olmakla beraber güvenlik eksenli bakarlar. Savcılar böyledir. Ama biz özgürlük eksenli icra ederiz mesleğimizi. Zaten diyalektik esasına göre kurgulanmış bu işte adalet mekanizması da çatışma esaslıdır. Burada çatışan taraflar, yani bunu legal anlamda söylüyorum, yani bir silahlı çatışmadan söz etmiyorum kuşkusuz, ama rollerini gereği gibi yapmazlarsa, bu çatışmadaki, bu çatışan diyalektik çatışmadaki rollerinin hakkını vermezlerse o zaman işte silahların eşitliği dediğimiz şey yerine gelmez. Adaletin tecellisi eşit güçlerin çarpışmasından doğar. Hani şey diyordu ya şair, işte barikayı hakikat müsaddemeyi efkardan doğar. Yani hakikat kıvılcımı şimşeği fikirlerin çatışma, ama böyle değil. Eşit fikirler çatışırsa ancak şimşekler çakar. Yoksa yani bir tarafta ezik, her şeyi kabullenmeye aday bir fikir asla çatışmada bir kıvılcım falan şey yapmaz. Yani iki tane sert çelik birbirine değerse oradan kıvılcımlar çıkıyor. O yüzden kendi mesleğimizin bakış açısıyla avukatlık mesleğinin o işte düzen ve geleneklerini de iyi bilerek hakkını vermek ve gereğini yapmakla bu meslekte başarılı olmak mümkün. Yoksa hakimler ve savcılar gibi oturduğumuz yerden icra edilecek bir meslek değil. Belki savcılık biraz daha farklı ama hakimlik öyle. Yine hadi gelsin bakalım devlet niye bize şunu vermiyor? Yani böyle devletçi bir bakış açısıyla da olması mümkün değil. Aslında asıl olan avukatlığın serbest meslek olması. O yüzden ne kamu avukatlığı, ne kurum avukatlığı, ne işte hatta bir başka büroda çalışarak bağlı çalışan avukatlık, avukatlık değil arkadaşlar. Yani bunu da lütfen şey yapın. Meslek hayatımızın başlangıcında biz tavsiye ediyoruz mutlaka bir büro düzenini edinmek, öğrenmek için. Kısa bir dönem o sigortalı avukat öğrenin ama hayat boyu yapılacak bir şey. Asıl olan da serbest çalışmak, yani bağımsız çalışmak. Çünkü avukatlığın bence en önemli vasfı hakimlikten çok daha fazla, çok daha abartılı bir bağımsızlık. Yani bu bağımsızlık olmazsa o zaman sizin müvekkilinizi ve müvekkilinizin haklarını savunmanız çok mümkün değil. Çünkü bizim savunduğumuz pek çok hak bazen toplumun kerih gördüğü, yani çok da böyle teslim etmek istemediği haklar alanına dahil olacak ya da o tip insanların savunuculuğunu yapacaksınız. Toplumun bakış açısından da bir bağımsızlık gerekiyor.
Bazen toplumun genel olarak tiksindiği suç tiplerinde adaletin tecellisi için bu cübbeyi giymek ciddi bir özgüveni ve bu meslek işte şeyini, ruhun taşımayı gerektiriyor. Bunu da bil. Yani biz toplumun algılarına, beğenilerine, onun alkışına ve oluruna bırakırsak bu meslek zaten yapılamaz. Yani hani şu Şemseddin Sivasi'nin güzel bir beyti var. Diyor ki bir acayip derde düşmüş tutuşur şemsi müdam, hakka makbul olmak ister, halka menfur olmadan. Yani bizde şu var, hakka yani Allah'a, adalete yaranmak için halkın nefretini de göz öne almak gerekiyor. Bunu göze almak gerekiyor. Yani hem alkış alalım hem de iyi avukat olalım. Hem toplum her şeyimizi beğensin hem de başarılı olalım, böyle bir şey yok. O yüzden büyük avukatlar toplumu da bazen karşısına alabilen o özgüvene ve işte meslek duruşuna sahip avukatlar. Daha önce bahsetmiştik, Jack Verges hayatı boyunca toplumun hep eleştirdiği şey olmuş ama bugün bizim örnek olarak gösterdiğimiz avukatlardan bir tanesi. O yüzden tercihimizi yapacağız. Yani biz böyle toplum nezdinde popüler bir avukat, popüler bir insan olmak değil, adalet nezdinde başarılı ve işini yapan bir avukat olmayı hedeflememiz gerektiğini düşünüyorum. Şimdi yemin törenine geçelim. Hazırsan ben okuyacağım, siz tekrar edeceksiniz. Şöyle ben şu soluma geçin. Kanun gereği ayakta dinlememiz gerekiyor yemin metnini. Hazırsanız başlayalım. Hukuka, ahlaka, mesleğin onuruna ve kurallarına uygun davranacağıma, namusum ve vicdanım üzerine and içerim.
Ahlaka, mesleğin onuruna ve kurallarına uygun davranacağıma, namusum ve vicdanım üzerine and içerim.
Evet. Tebrik ederim. Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Bu önemli, bu onurlu cübbeyi onurun timsali gibi giydiriyorum. Hayırlı olsun. Başarılar diliyoruz. Ruhsatınızı yanında staj yaptığınız üstadınızın elinden alacaksınız. Bu da bizim bir geleneğimiz.
Vereyim sana.
Sizi tebrik ediyorum. Buyurun lütfen.
Teşekkürler. Şöyle vereyim.
Evet, baromuz adına filan da Esra Hanım'dan bir şey yapalım.
Geçelim.
Sabote ettim sizin çekmenizi.
Şuraya da bakın.
Çok teşekkür ediyorum.
Başladık. Hayırlı uğurlu olsun.
Evet. Hayırlı uğurlu olsun.
Fotoğraf alabilir miyiz başkanım?
Buyurun şöyle bir beraber fotoğraf alalım. Arkadaşlar, yönetim kurulumuzun da hazır olduğunu şey yapalım.
Oturabiliriz.
Sen fotoğraf çek.
Şöyle biraz kürsüyü şey yapmış olduk. Şöyle buyurun lütfen.
Tekrar tekrar tebrik ederiz. Hayırlı olsun.
Başkanım, teşekkür ediyorum.
Başarılar diliyorum.